Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Eğitimle ilgili şimdi size iki tane video çekeceğim. Bu iki video eğitimde çıkan kesin sorulardır. Hem tekrardan bunları anlatacağım. Videolarda da anlattım fakat direkt 40 net bana yeter tarzı diyen arkadaşlar için çekeceğim bu iki videoyu. Bu iki videoyu şöyle izlemenizi tavsiye ederim. Tamamıyla benim anlattığımı aklınıza kazıyın. Bunları gene not edebilirsiniz. Ama şunu hiçbir şekilde unutmayın. Ben size direkt bu iki videoda 40 net vereceğim. Fakat sizin netiniz 50'nin aşağısına veya 45'in aşağısına düşmez. Çünkü eğitimde paragraf soruları geldi artık. Yani paragraf okuyarak hiçbir bilgi bilmeden çözülebilecek sorular. Hemen iki tane örnek vereyim. Birinci örneğim, öğretmen sınıfa girer. Bir deney ortamı oluşturur. İlk önce öğrencilere gösterir. Sonra öğrencileri sırasıyla bu gösterdiği deneyi yaptırır. Aşağıdan size şıkları verir. Hangi metodu kullanmıştır? Deneyi göstermiştir. Sonra yaptırmıştır. Yani gösterip yaptırmayı ister. İkinci soru kalıbı tarzını söyleyeyim. Belirli bir zincir silsilesi verir. Yani deneyini gösterir, uygulattırır, tekrardan hipotez ister, sonra kendiniz bir deney yaparsınız, sonra da farklı düşünceler ile ilgili bir deney yaparsınız. Yani bir zincirleme silsilesiyle gelir. Örnek verelim gene aynı zincirleme silsilesine. Bir tane fare verir, onu dolandırır. O arada elektrik verir, elektrikten uzaklaşmasını ister. Butona basıp elektriğin yok olmasını ister. Butona basıp yemeğin düşmesini ister. Yani gene bir zincirleme silsilesi vardır. Ve cevap şıkkı olarak sizden zincirlemeyi bilmenizi ister. Normalde zincirlemeyi ezber olarak da bilebilirsiniz veya dediğim gibi bu tür 10 tane paragraf sorusunu rehberlikte de gelir, ölçmede de gelir. Bu tarzda sorular sıkıştırmıştır. Hiçbir bilgi bilmeden yapılandan. Ben size direkt bilgi bilip bilmeniz gerekip 40 tane net yapacağınız yerleri vereceğim. Ekstradan da paragraf sorularından 5 tane yakalarsınız ve minimum bu iki video sayesinde 45 nete sahip olursunuz. 45 net ihtiyacı olanlar, maksimum 50 net ihtiyacı olanlar bu videoyu izlesin. Yok arkadaşım benim daha fazla nete ihtiyacım var, minimum 70 net yapmak istiyorum diyenler ise eğitimle ilgili tüm videolarımı izleyebilir. Evet arkadaşlar, şimdi konuya başlayalım. Birinci bilmeniz gereken bağlanma modelleri, ilişki modelleri ve kendini açıp kapama, yani Jouardi penceresidir.
Dörtlü bağlanma nedir? Dörtlü bağlanma soruları basittir bu da üç tarz soruda. Dörtlü bağlanmak bireyin kendini nasıl görmesi, başkasını nasıl görmesidir. Kendisini ve başkasını olumlu görüyorsa eğer bireyimiz, güvenli bağlanma yaşıyor demektir. Kendini ve başkasını olumsuz görüyor ise korkulu bağlanma, kendini olumsuz, başkasını olumlu görüyorsa saplantılı bağlanma, kendini olumlu, başkasını olumsuz görüyorsa kayıtsız bağlanma denir. Amaç ve ilişkiler doğrultusunda soru gelir. Kaplumbağa, ayı, köpek balığı, tilki, baykuş hangisine yöneliktir bu insan diye. Amaç ve ilişkiyi ikisini de umursamıyorsa, kendi amacını ve insanlar arasındaki ilişkisini umursamıyorsa bu birey kaplumbağa tipi deriz. Amacını umursamıyor, ilişkilerini umursuyor ise, yani alttan alıyor ise ayı tipi deriz. Amacını umursuyor, ilişkilerini, insan ilişkilerini, çevresini, dostunu umursamıyorsa köpek balığı deriz. Zaten bunların çevresinde onu sevenler olmaz. Tilki ve baykuşlar hem amaçlarını hem ilişkilerini umursarlar. Tilki tipi dediğimiz insanlar hep alttan alma ile sorunu çözerken, baykuş tipi dediğimiz insanlar ise sorunun kaynağına inip o sorunu komple çözüp bir daha karşılaşmak istemezler. Bir de kendine ve başkalarına açık ve kapalı alanlarımız var bizim. Bunun ismi Jouarde penceresi. Eğer bir insan horladığını biliyorsa, başkası da bunu biliyorsa bu bireyin açık alanını işaret eder. Eğer bir birey horladığını bilmiyor, başkaları biliyor ise bu bireyin kör alanıdır. Yani kendisi bilmediği için. Gene kendisine kapalı, başkalarına da kapalı ise bu bireyin karanlık alanıdır. Yani bilinç altıdır. Kendisinden gizlediği, kendisine açık ve başkalarından gizlediği, yani başkalarının bilmediği alanı ise bireyin gizli alanıdır. İkinci olarak şapkaları bilmeniz lazım. Şapka veya ayakkabı olarak gelebilir bu sorular. Genelde şapkalar gelir. Şapkalardan, renklerden zaten çıkartabilirsiniz bu olayı. Beyaz dediğimiz bir renk vardır şapkada. Bu objektif düşünebilme rengidir. Yani beyaz şapkayı takanlar objektif olarak yorum yapabilir. Kırmızı şapkayı takanlar ise tutkularına kapılırlar ve tutkulu yorumlar yaparlar. Yani kendi tutkuları önemlidir burada. Sarı renkli şapkayı takmak ise olumlu yanı, bir olayın olumlu yanını görürler. Siyah renkliler ise bir olayın olumsuz yanını görürler. Yeşil renkli şapka yaratıcılıktır, yaratıcı düşünmedir. Mavi şapka ise serin kanlı düşünmektir. En az iki şapkayı kullanarak düşünür mavi şapkalılar.
Üçüncü anlatmak istediğim panel, zıt panel, kolekyum, sempozyum, seminer, konferans, fikir taraması, beyin fırtınası, görüş geliştirme, köşeleme, konuşma halkası, çember, öğrenme halkası, argümantasyon, akvaryum, istasyon, kartopu, vızıltı grubu, ayrılıp birleşme, düşün, eşleş, paylaş. Bunlardan kesinlikle size 3 veya 4 soru gelecektir. Bunu da benim eğitim videolarımdan da çalışabilirsiniz. İsterseniz başlıkları koydum. Kendiniz de benim anlatmamı beğenmiyorsanız konu anlatım kitaplarından da bunları çalışabilirsiniz. Ama bunları bilmeden sınava girmeyin. Çünkü 4 sorunuz heba olur. Dördüncü anlatmak istediğim ise bir işi ne zaman yapacağınız öz düzenlemedir. Bir işi yapabilme beceriniz ise öz yeterliliktir. Bu direkt soru olarak gelir. İkinci soru olarak gelen özümsemedir. Özümseme, zihnimizde kutular oluştururuz ve bu kutulara bilgiler koyarak zihnimizde bilgileri depolarız. Özümseme genelleme ile karıştırılır sorularda. Özümsemeyi karıştırmamak için şunu unutmayın. Kutulara bilgiler koyuyorsunuz. Bu bilgileri yanlış da olabilir, bilgiler de yanlış olabilir, yanlış kutuya da koyabilirsiniz. Bunun ismi özümsemedir. Ama genelleme, yani genelleme hataları nasıl oluyor diyorsanız, kutuya bilgileri koymadan direkt o bilgileri genelliyorsunuz. Yani 3-4 kutuya dağıtıyorsunuz. İçgörüsel öğrenmeyle, yani kavrayarak öğrenmeyle ilgili soru çıkar. Bunda da düşünerek doğruyu bulmaktır içgörüsel öğrenme. Denemeler yapabilirsiniz. Deneme yanılmalar olabilir. Ama en sonunda kendiniz düşünerek doğru bilgiye ulaşıyorsunuz. Bunu unutmayın. Olumlu haberci diye bir soru gelir. Olumlu haberci, o haberciyi duyduğunuz zaman sevinirsiniz. Mesela okulun zilinin çalması, bitiş zilinin çalması okulun bittiğine, o gün okulu bitiyor demektir ve sizi olumlu haberci olarak gelir. Olumsuz haberci ise sizi üzen durumlardır. O zil çalar, okula girersiniz. Bu da olumsuz habercidir. Bir diğer, daha doğrusu iki soru da gelir zaten buradan. Bilişsel olarak, yani zihinsel olarak bir de psikomotor beceri, yani kas gücüyle yapabildiğiniz iki soru tipi vardır. İleri, geri, geri ket vurma, olumlu aktarma ve olumsuz aktarmadır. Bilişsel, yani zihinsel, bu ikisinden de birer soru gelir zaten. Ve karıştırılır bunlar. Bilişsel olarak yapabildiğiniz, yani zihinsel olarak yapabildiğiniz ileri ve geri ket vurma örneğini şöyle açıklayayım. Videomda da açıklamıştım. Yeni bir tane telefon hattı aldınız. Fakat size sordukları zaman yeni numaranızı değil, eski numaranızı söylüyorsanız geriye ket vurma. Eski numaranızı tamamıyla unuttuysanız, pardon.
Eski numaranızı söylüyorsanız ileri ket vurma, eski numaranızı tamamıyla unutup yeni numaranızı söylüyorsanız geriye ket vurmak demektir. Yani iki tane değişkenimiz olacak artık zihinde. İleriye hatırlıyorsanız geri ket vurma, geriye hatırlıyorsanız ileriye ket vurmadır. Psikomotor olarak demek istediğimde olumlu aktarma, olumsuz aktarmadır. Adı üzerinde psikomotor beceriyle alakalıdır bu. Yani araba kullananın traktör kullanabilmesi olumlu aktarmadır. Olumsuz aktarma ise genelde şöyle bir örnekle gelir. Türkiye'de arabayı soldan kullanıyoruz, İngiltere'de sağdan. Eğer İngiltere'de araba kullanmak için sola doğru yöneliyorsanız, yani psikomotor bir beceri yapıyorsanız bu olumsuz aktarmaktır. Veya diğer bir örnek çıkmış sorulardan. Televizyonunuzun kumandası değişiyor. Örnek veriyorum, bir markalı uydu alıyorsunuz. Ve o kumandada açma kapama tuşlarınızın yerine basıyorsunuz. Fakat program tuşları çıkıyor, başka bir tuşlar çıkıyor. Çünkü siz eski bilgi üzerinden yeni bilgiye aktarım, yani psikomotor bir beceri yaptınız ve de bu yanlış oldu. Ondan dolayı olumsuz aktarma oluyor. Gelelim diğer bilmeniz gerekenlere. Marsiya kimlik, bilgi işleme ve çocuk bağlanma soruları. Marsiya kimlik bildiğiniz üzere 5 tanedir. Başarılı, ertelenmiş, ipotekli, dağınık ve ters kimlik olarak. Başarılı kimlikte birey tüm seçim işlemlerini kendisi yapıyor. Mesleğini kendisi seçiyor. Ertelenmişte ise gene mesleğini kendisi seçecek fakat seçme işlemini erteliyor. İpotekli kimlik ise bireyin mesleğini ailesinin seçmesi. Dağınık kimlik ise bireyin kesin bir meslek seçememesi. Mesela bugün marketçilik yaparken yarın mühendis olarak çalışabilir. Durmadan iş değiştirir bu bireyler. Ters kimlik ise çevresinin beklentilerine ters bir kimlik oluşturmasıdır. Ters bir meslek seçmesidir. Mesela babası din kültürü öğretmenidir, annesi hafızdır. Çocuk der ki ben dansöz olacağım. Bu ailenin beklentileri de tersine olabilir, çevrenin beklentilerine de tersi olabilir. Bilgi işlemede direkt sorulur zaten bu sorular. Anlamsalı, semantik olarak da bilin. Anasalı, epizodik, işlemseli, prosedürel olarak da bilin. Çünkü size soruda anlamsal, cevap şıklarını anlamsal değil, semantik olarak da verebilir. Anlamsal semantik dediğimiz genel bilgilerdir. Kendi zihninizdeki bilgiler değil, tamamıyla genel bilgiler.
Çünkü kendi zihninizde olan size özgü bir yaşantıdır ve buna anısal denir. Yani epizodik. Bu ikisini karıştırmamanız için bu örneği verdim. Genel bilgiler, herkesin bildiği bilgiler anlamsaldır. Anısal ise kendi tamamıyla özel yaşantınızdır. Mesela aynaya baktığınız zaman kendinizi tanımanız anısaldır. İşlemsel dediğimiz prosedürel ise tamamıyla psikomotorla alakalıdır. Psikomotor becerilerle alakalıdır. Çocukta bağlanmaları da kesinlikle bilmek zorundasınız. Kesin soru gelir. Güvenli bağlanma, güvensiz bağlanma. İlk önce çocuk nasıl güvenli, nasıl güvensiz bağlanacağını zihninizde oturtun. Çocuk ağladığı zaman yanına gitmezsiniz o an ve ihtiyacını yeteri kadar karşılamazsanız çocuk güvensiz bağlanır. Çocuk ağladığı zaman yanına gitmeli, ihtiyacını yeteri kadar karşılarsanız ise güvenli bağlanır. Siz ortamdan çıksanız dahi sizin geri geleceğinizi bilir. İhtiyacı yeteri kadar karşılamak şudur mesela. Çocuk örnek veriyorum bir bardak suyla ihtiyacını giderecekse siz de iki bardak su dayatıyorsanız gene güvensiz bağlanmaya neden olur bu. Güvensiz bağlanmayı da ikiye ayırın. Kaçınan ve çelişkili, diğer bir ismi ikirciklidir. Kaçınan dediğimiz ise çocuk siz ortamdan çıktığınız zaman umursamaz, az da olsa bir ağlama tepkisi gösterebilir. Fakat çelişkili yani ikircikli dediğimiz zaman ise aşırı tepkiler gösterir çocuk. Siz ortamdan gidersiniz, çok aşırı ağlamaya başlar, ağlama krizine, nöbetine dahi düşebilir. Siz geldiğiniz zaman ise sizi dövebilir. Gelelim diğer bilmeniz gerekene. Ahlaktır, ahlak soruları. Kohlberg'in ahlakı ile Piaget'in ahlakını bilmek zorundasınız. Kohlberg'in ahlakı dediğimiz itaat ceza, yani polis yoksa kırmızı ışıkta geçerim arkadaşım veya kamera yoksa kırmızı ışıkta geçerim der. Otorite olmazsa ceza kuralları çiğnerim der. Saf çıkarcı tamamıyla benim çıkarlarım önemlidir, dünyanın canı cehenneme der. İyi çocuk ailesine, çevresine, onu tanıyan kişilere iyi çocuk gibi görünmek için yapar o işlemi. Kanun düzen döneminde ise birey tamamıyla der ki kanun düzen esnetilemez, herkes uymak zorundadır der. Sosyal anlaşma evresinde ise birey, sosyal anlaşma şunu der. İnsan yararına olacaksa, toplumun yararına olacaksa kanunlar esnetilebilir der. Mesela arabanızda kalp krizi geçiren birisi var, siz kırmızı ışıkta geçebilirsiniz der. Evrensel ahlak ise çoğu insanın ulaşamadığı bir ahlaktır. Greenpeace'çilere de örnek verebiliriz buna genelde. Direkt gerçek örneği değildir ama örnek verebiliriz.
Çünkü onlar da insan haklarını savunur, doğayı savunur. Üst düzey bir savunma mekanizması isterler kendileri için. Yani her şeye, herkesin hakkını savunmak isterler. Genelde de size zaten kanun, düzen, sosyal anlaşma, yani evrensel ahlakla ilgili soru gelmez. Diğer beşiyle ilgili gelir. Diğer beşini biliyor musunuz? Bulabiliyor musunuz? Diğer bir soru ise Piaget'in ahlakından gelecek. Piaget'in ahlakını yaş aralığından bulursunuz. Ahlak öncesi, ahlaki gerçeklik, ahlaki özerklik. Yaşı ezberleyemediğiniz zaman dahi şunu bilin. Bu çocuk ahlak öncesinde mi, ahlak sonrasında mı? Ahlak sonrası dediğimiz yani gerçeklik ve özerkliktir. Ahlak öncesi dönem tamamıyla çocuğun kendi biçtiği ahlaka göredir. Arkadaşım, sen beni ayıp diyorsun da benim ahlakıma göre salonun ortasındaki halıya işeyebilirim der. Ahlaki gerçeklikte ise artık çocuk büyümeye başlamıştır. Odaklanmaya başlamıştır. Artık yani dışa bağımlılık vardır. Ailesine bağımlılık vardır. Kültürüne bağımlılık vardır. Onlar ahlakına göre hareket etmektedir. Bir suç işleniyorsa o suçun işlemesinin niyeti önemli değildir. Suç suçtur. Ceza görmesi gerektiğini savunur. Ahlaki özerklik ise artık yani isminden de geçtiği gibi birey artık özerkleşiyor. Diyor ki bir suçu işlemiş bu birey fakat neden işlemiş? Yani niyeti önemli. Niyetine göre ceza verelim der. Böyle düşünürsünüz, tüm soruları yaparsınız. Yedinci olarak bu videonun sonu olarak anlatmak istediğimi dört parçaya ayırdım. Hepsiyle de çok güzel sorular geliyor. Çok güzel dediysem basit yani. Abartmadan geliyor. Birincisi kültürleme, kültürleşme ve kültürlenme olarak geliyor. Gene soruları basittir. Kültürleme dediğimiz iki kültür arasında aktarım yapılmasıdır. Kültürleşme dediğimiz ise gene iki kültür, pardon, kültürleme dediğimiz ise bireye o toplumun kültürünü aktarmaktır. Kültürleşme ise iki kültür arasında bilgi alışverişidir. Kültürlenme ise en güzel örneği evliliktir. İki kültür birleşir, yeni bir kültür doğar. İkinci olarak bilmeniz gereken daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik ve yeniden kurmacılıktır. Zaten biz ilk önce esasiciliği kullandık, şimdi ise ilerlemeciliği kullandık. O yüzden dolayı cevap şıklarında sizi esasiciliği ve ilerlemeciliği biliyorsunuz mu bilmiyorsunuz mu onu ister. Afaki olarak bir soru gelir ise yani ters köşe veya nasıl diyeyim size esasiciliği ve ilerlemeciliği istemez mesela bu sene. Der ki esasici ile daimiliği biliyorsunuz mu der. Bunu da nasıl ayırt edersiniz? Daimici dediğimiz insanlar aristokrat bir kesim vardır. Onların eğitim görmesi gerekli. Halkın fakir kısmının eğitilmemesi gerektiğini bilin.
Genelde de zaten sorularda size ya cevap şıkkı esasicilik ya da ilerlemecilik olacak. Esasicilik dediğimiz tamamıyla tümden gelen bilgileri verir. Ezbere dayalıdır. Cezayı çok sever uygulatmak için. Tekrarı çok sever. Durmadan ders çalıştırır. Yaparak, yaşayarak değil direkt ezbere bağlıdır esasici. İlerlemecilik ne demektir? İlerlemecilik der ki çocuk biriciktir, tektir. Çocuğa saygı duymak zorundasınız. Öğretemeyen öğretmen vardır, öğrenemeyen öğrenci yoktur der. Tamamıyla çocuğu geliştirmeye yöneliktir. Gene ezberi de kullanır ama ezberi en az kullanmak isteyen bir yöntemdir. Hiçbir şekilde dayak ve aşırı cezalar kabul etmez ilerlemeci. Yeniden kurmacılık ise ne demektir? Yeniden kurmacılık devrimcilik gibi düşünün. Çoğu şeye karşı çıkar. O yüzden dolayı zaten artık onun soruları gelmiyor. Dolaylı rehberlikte doğrudan rehberliği bilmek zorundasınız. Doğrudan rehberlik soruları şöyle gelir. Psikolojik danışma mı, eğitsel mi? Eğitsel rehberliği sınıf öğretmeni de verebilir, psikolojik danışmayı en az okulu rehber öğretmeni verebilir. Ondan sonra REM ve doktorlar verebilir. Fakat psikolojik rehberliği sınıf öğretmeni veremez. Onu bilmeniz lazım. Dolaylı rehberlikte ise soru zaten size müşavirlikten gelecektir. Müşavirlik dediğimiz çocukla ilgilenen herkese bilgi paylaşmaktır. Onları da eğitmek de olabilir. Çocukla ilgilenen herkes dediğimiz sınıf rehber öğretmeni, ailesi, okul müdürlerine dahi olabilir çocukla ilgili bilgileri vermek. Ve son olarak bu videonun bilmeniz gereken dördüncü yani tasarımlar, piramit, çekirdek, modüler, sarmal ve sorgulama. Buradan da kesin soru gelir. Bu aralar ÖSYM sarmala taktı. Ama çekirdek ve piramidi de bilmeniz gerekmektedir. Daha doğrusu bunu hemen hepsini bilin. Zaten ezberlemesi basittir. Piramit dediğimiz 4 yıllık üniversitedir. Çekirdek dediğimiz ise alan seçim yapılır. Artık 4 yıllık üniversiteyi bitirmişsindir. Kendi alanını seçersin. Modüler dediğimiz ise tek ders modüllere bölmektir. Mesela bilgisayar dersini anlatacağım ben. Fareyi ayrı bir modüle alıyorum, fareyi anlatmayı. Klavyeyi anlatmayı ayrı bir modüle alıyorum. Ekran ayarlarını yapmayı ayrı bir modüle alıyorum. Modlara bölüyorum. Ona göre dersimi anlatıyorum. Sarmal ise bir konunun yıllar içerisinde tekrarlanarak fakat detaylı tekrarlanarak sarmal bir şekilde artmasıdır. Örnek vereyim, ilkokuldaki toplama çıkarma ile üniversitede kullandığınız toplama çıkarma arasında fark var. Çünkü artık türevler, integraller girmiştir. Bir konu vardı. İlk önce 1 ile 1'i toplatıyorlardı. Sonra aynı konu var. Gene toplam işlemi fakat konusu artıyor. Sarma nasıl sarmal içten dışa doğru artıyorsa bu da aynı mantıktır.
Sorgulama ise tamamıyla içerik yoktur. İçerik süreçte hazırlanır. Zaten paragrafta da verir. İçeriğin süreçte hazırlandığını gördüğünüz an paragrafta direkt sorgulama tasarımı dersiniz. Evet arkadaşlar, çalışmalarınızın başarılarını diliyorum. İkinci videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. Burada en fazla 20 soru var. İkinci videoda da bir 20 soru verip minimum 40 neti yapmanızı sağlayacağız. Tabii ki dediğim gibi paragraf sorularından da soru kaçırmadığınız takdirde toplamda 45 net iki videoda yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, iyi günler.